Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Görüşmeyeli. İyisiniz inşallah. Teşekkürler, sağ olun. Şimdi değerli basın mensupları, teşekkür ediyorum ilginize. Ee, altı yüz bin kamu işçimizi ilgilendiren toplu sözleşme süreci önceki yıllarda olduğu gibi yolunda devam etmektedir. Biz e, TÜHİS aracılığıyla ilk teklifimizi geçen hafta işçi sendikalarımıza, Türk İş ve Hak İş'e sunduk. Bu hafta içerisinde de inşallah ikinci teklifimizi TÜHİS aracılığıyla yine işçi sendikalarımıza ileteceğiz. Daha sonraki süreci de yine sizlerle birlikte takip edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Geldiğimiz nokta bu. E, gayet iyi bir şekilde e, özellikle iş kolları bazında e, çalışmalarımız, sendikalarımızı davet ettik. Bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. E, her şey önceki yıllarda nasıl rayında devam ettiyse, yolunda devam ettiyse bu süreç inşallah bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Tabii kıymetli başkanımızın taleplerini e, inşallah önümüzdeki süreç Ağustos ayında zaten biliyorsunuz e, toplu sözleşme sürecine memurlarımıza, kamu personelimize yapacağız.
Bunları da dikkate alacak mısınız?
Orada da masaya yatıracağız. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman bize ifade ettiği gibi, önderlik ettiği gibi hiçbir zaman ne işçimizi ne memurumuzu, kamu görevlimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bu ilke bizim için çok önemli. İnşallah bu yönde de önce kamu işçilerimizle mütabaka sağladıktan sonra da inşallah Ağustos ayında da e, kamu görevlilerimizle ilgili olarak gerekli süreci başlatıp yine masada sonlandıracağımızı ben arzu etmekteyim. Size de teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun.
Sağ olun.